Rumeysa Hocam merhabalar.
Merhaba Gökçen.
Merhabalar herkese de. RêveTV Psikoloji Kliniğindeyiz. Bu hafta bu programda e, Rumeysa Hocam'la birlikte seçtik konuyu. Narsisist kişilik bozukluğu.
Evet.
Hemen narsizm nedir? Nasıl tanımlarsın hocam? Girelim.
Narsizm kişinin kendini aşırı önemli ve özel hissetmesiyle ilişkili. Daha çok onay arama ve manipülasyonla karakterize bir kişilik yapılanması diyebiliriz özetle.
Peki başarısızlıkla da bir ilgisi var galiba. Başarısızlık bilgisi nedir?
Şöyle, başarısızlık duygusuna tahammülü az. Belki bundan bahsedebiliriz narsistik yapılanmanın. Çünkü kişinin kendi içinde, bilinç dışında bir yetersizlik duygusu söz konusu.
Anladım. Şimdi şöyle bir hikaye var. Antik Yunan'dan, mitolojilerden gelme.
Hı hı.
Bir peri kızı var, Eko. Ve herkes onu çok beğeniyor. Çok güzel bir kadın. Bir de avcı var, Narkisos.
Hı hı.
Bu avcıya aşık oluyor.
Hı.
Fakat Narkisos onunla birlikte olmak istemiyor. Buna çok üzülüyor Eko. Ve kendini dağlara vuruyor ve orada ölüyor. Kemikleri dağlar olur ve sesi de o dağlardaki yankı olur. İşte biz o yüzden o yankıya eko deriz.
Aa.
E, buradan Narkisos'a geldiğimizde ise şöyle olur. Olimpos'ta tanrılar peri kızını Eko'yu çok sevdikleri için Narkisos'a çok kızarlar ve ceza verirler. E, bu ceza da şöyle olur. Narkisos bir gün avlanırken çok yorulur ve su içmek ister. Bir anda o suyun e, aksinde kendini gördüğünde kendine aşık olur.
Hı hı.
Ve bu aşkla artık su içememeye bile başlar. Ve işte o suların önünde ölür ve nergis çiçeğine dönüşür. İşte nergis etimolojisi de buradan gelir zaten. Yine Narkisos'tan gelir. Aynı narsizm gibi. Peki bunun psikolojide de bir herhalde başlangıcı vardır.
Hı.
Çünkü Antik Yunan'da narsizm diye bir şey yoktu. Oradan alınma bir isim sadece.
Hı.
Psikolojide nasıl başladı narsizm bilgisi?
Şöyle, bu arada çok güzel bir hikaye bu. Yunan mitolojisinde biliyordum ama dağlara yansımasının eko olduğunu, oradan geldiğini bilmiyordum. Freud'a göre 1914'te ilk bahsediyor Freud bundan. Daha çok narsizm üzerine bir giriş gibi bir yazıyla, makaleyle ilk bahsediyor narsizmden. Tabii ki Freud <laughs> yani Freud'la birlikte, evet.
Her şeyin başlangıcı Freud'un psikolojide.
Sonradan tabii geliştiriliyor, diğer kuramcılar tarafından geliştiriliyor. Tekrar makaleler yazılıyor, inceleniyor ama tabii Freud ilk girişini yapmış 1914'te.
Peki narsistler mükemmeliyetçi mi?
Mükemmeliyetçilerdir. Evet. Yani çok kırılgan bir benlik var ama aynı zamanda mükemmeliyetçi. Bu mükemmeliyetçilik OKB'deki mükemmeliyetçilik gibi değil. Onlarınki daha kırılgan bir mükemmeliyetçilik. Yani her şeyin en iyisini isteme arzusu. Buradaki mükemmeliyetçilik, en iyi puanı, en iyi okulu, en iyi üniversiteyi işte, en iyi eşi, her şeyin en iyisi, en iyi arkadaş. Yani buradaki en iyi. Çünkü bir iyisini görürse neden bende yok gibi bir soru var. OKB'de diğer kişilik bozukluklarıyla mükemmeliyetçilik gibi değil.
Peki, şimdi çok zor bir söylem narsizm ve narsizm.
Evet.
Şimdi nasıl kullanmalıyız? Gerçeği nedir? Narsizm mi? Narsizm mi?
<chuckles> Şöyle, narsisizm, ben de zorlanıyorum söylerken, söyleme bizim dilimize yatkın değil galiba. Narsisizm daha çok makalelerde, akademik çalışmalarda bozukluk olarak tanımlanan kısımlarda narsizm deniyor. Narsist ise bir bireye, yani narsist bir kişi, narsist biri. Yani bu zamanlarda narsist diyorum ama o kadar da takılmaya gerek var mı? Yok. Narsizm, narsizm, narsisizm ya da narsist. Çok da fark etmez baktığımızda.
Yani narsist kişilik bozukluğu dediğimizde de doğru, narsist dediğimizde de doğru diyorsun.
Doğru, aynen öyle. Tam olarak kullanımını söyledin hatta. Tam olarak kullanılan yeri.
Peki türleri var mı narsizmin?
Yani Freud normalde birinci narsizm ve ikinci narsizm diye ikiye ayırıyor narsizmi. Birinci narsizm aslında hepimizin olduğu, bebekken işte bu tüm güçlü olduğumuz ve yemek, bakım, işte ağladığımda gelinmesi, bütün bakımın ilginin bana verilmesi, ilgi verilmediği zaman parçalanmış hissetmem çünkü bakım verenim yok. Bu narsizm kısmı aslında buradan çıkıyor. İkinci narsizm daha sağlıksız narsizm. Bu yetişkinlik zamanında hala o birinci narsizmi devam ettirme isteği. Hala bakım bana verilsin istiyorum. Hala benimle ilgilenilsin istiyorum. O narsizm oradaki narsizm. Bir de grandiyoz narsizm ve hassas narsizm diye bir konumuz var. Şöyle grandiyoz narsizmde daha büyüklenmeci bir kendilik söz konusuyken Gökçen, hassas narsizmde daha kırılgan. Grandiyozda mesela işte eleştiriye karşı çok öfkeli, gergin, stresliyken örnek veriyorum hassas narsizmde birazcık daha eleştiriye karşı içe çekilme, işte içe kapanma, daha hassas davranma ama aynı yıkım söz konusu. Bir tanesi kapanıp içe çekiliyorken bir tanesi daha öfkeli, hırçın davranıyor.
Şimdi çalışırken ben de kıskançlık meselesi, yani kıskançlık türleri meselesine hem girmek hem bunları biraz anlatmanı isterim.
Hı hı. Hı.
Hem de birazcık da narsist kişilikle bunları birleştirmeni aslında isterim. Şimdi Türkçe'de 3 tane kıskançlık anlamı var.
Hı. Hı.
Kıskançlık, haset, gıpta veya özenme.
Şimdi bunları nasıl yaşar narsistler ve bunlar nedir psikolojik anlamda?
Hı hı. Şöyle, haset kavramı bambaşka bir kavram zaten. Haset kavramı çok daha kötücül bir kavram. İşte bende bir şey var, sende yok. Sende de olmasın, bende de olmasın. Yani aslında amacım sende olmaması tarafında. Bende olsun, Allah'ım ne olur benim de olsun gibi bir şey değil. Ya da neden bende yok gibi bir şey değil. Sende de olmasın. Yani kimse mutlu olmasın, kimse de olmasın o istediğim şey. Bende de olmayabilir. Yani bunu bir kol, bir uzuv gibi bile düşünebilirsin. Yani kıskandığım kişi sensen, haset ettiğim kişi sensen bana diyorlar ki işte senin de kolunu alacağız, Gökçe'nin de kolunu alacağız. Ben diyorum ki tamam olur. Yani benim kolumu alın, Gökçe'ninkini de alın. Ya da diyorlar ki işte bir uzvum yok, sana bu uzvu vereceğiz ama Gökçen'e de vereceğiz. Kabul edemiyorum. Yani haset kavramı birazcık daha bütün ilgim odağım sende. Kıskançlık biraz nispeten daha şey kalıyor, hafif kalıyor.
Masum.
Evet, masum kalıyor kesinlikle. Kıskançlık da birazcık daha şey var. Ya özenmek gibi, özenmenin bir üstünde tabii. İşte o yapıyor, ben niye yapamıyorum? Daha kendime yönelmiş işte. İşte o böyle geziyor, ben niye gezemiyorum? O işte bilmem ne yapmış, ben neden yapamıyorum gibi bir durum var. Bir de gıpta dedin galiba.
Özenme, gıpta, evet.
Evet, özenmekte de yine narsistik boyutta değerlendirdiğimizde özenmek, hepimiz bir şeylere özenebiliriz. Normalde baktığımızda normal bir duygu zaten ama özenmeyi narsistik boyutta değerlendirdiğimizde daha kötücül bir durum var orada da. Yani o daha gözümü senin yaptıklarının üstüne diktim gibi bir şey var. Yani yine bireysel bir şey. Yani normal bizlerdeki özenmek gibi yok. Hepimiz bir şeye özeniyoruz yani.
Peki ilişkilere geçelim. İkili ilişkilere geçelim.
Hı hı.
İkili ilişki.
En sevdiğimiz.
Evet, en sevdiğimiz tarafı. İkili ilişkilerde nasıl sorunlar yaşıyorlar veya partnerlerine nasıl zararlar veriyorlar psikolojik anlamda?
Şöyle aslında ben onları tek tek başlıklar halinde yazmıştım, şey yapmamak için, atlamamak için. İlişkilerinde çok manipülatiflerdir. Yani manipülasyondan kastım bu, kendi isteğim doğrultusunda bir manipülasyon. İyiye değil, iyi manipüle değil de daha kötü. Benim istediğim şekilde, benim istediğim tarzda. Son zamanlarda kullanılan gaslight var.
Gaslighting.
Evet, ben çok söyleyemiyorum. Gaslight var, işte yok sayma ilişkiyi. Eleştiri ya da küçümseme var çok fazlaca. Yani görürsünüz onu işte. Hiçbir şekilde yaranamazsınız. Hiçbir şekilde memnun olmazlar ilişkilerinde. İlişkiden kastımız bu arada sadece romantik ilişki değil yine. Yani bütün insan ilişkilerinde yani çok ciddi bir küçümseme var etrafındaki insanları. Bazen sessiz kalabilirler narsistler. Yani mesela çok öfkelendin, çok işte bir tartışma andasın, çok sessiz kalabilirler. Sessizlikle sana bir baskı yaratabilir.
Bazen eğer baktı ki bu baskıyı yaratamıyorum, karşı taraf gidecek gibi benden, bu bir arkadaşlık, bu bir ilişki, yine aynı şekilde düşünelim. Orada mağdur rolü oynayabilir. Mağdurdan kastımız da işte annem böyle oldu, babam böyle oldu, hayatımda da böyle her şey çok kötü gidiyor diye bir mağdur rolüne girerler. Yeter ki gitme. Yani aslında dikkatini çekiyor mu bilmiyorum. Hepsinde bir manipülasyon var. Yani çok baskın bir manipülasyon var. İsimleri değişiyor. Şey var, narsizmde de görünür, border'da da görünür. Aşırı değer verme, sonradan aşırı değersizleştirme. Yani ben seni seçiyorum, kurbanımsın sen benim. Arkadaşım olarak seçtim. Sen bana iyi geldin, geldin, geldin. Başka birini bulduğum an sana da kendini aşırı değersiz hissettirir. Terapide de mesela çok bariz kendini belli eder bir narsist yapılanma. Çünkü çıktığında şey olursun böyle, eyvah yani ben ne kadar kötüymüşüm ya, berbatmışım diye kendini sana kötü hissettirir.
Tırnak içinde.
Evet, çok kötü hissettirir artık o çoka ne koyarsan. Sorumluluk reddetme veya suçlama vardır. Yani mesela hiçbir zaman haklı olamazsın bir narsistle tartıştığında. Hep suçlu çıkarsın. En çok böyle bu şekilde kendini belli eder.
Peki narsistten ayrılmak zor mu? Kolay.
Şöyle, bir narsistten ayrılmak zor. Çünkü çok büyük bir yıkım olacağı için, beni parçalayacağı için ayrılmasına müsaade etmem narsist bir bireysem. O yüzden narsistten ayrılmak çok da kolay değil baktığımızda. Manipüle eder, bir şekilde kalmanı sağlar, ajitasyon yapar ama narsistten öyle kolay kolay vazgeçemezsin.
Peki
Onun seni bırakması gerekiyor Gökçe.
enteresanmış. Enteresan bir bilgiymiş.
Evet.
Peki narsistler kendi kendilerine kaldığında, yani yalnız kaldıklarında nasıl bir yaşamda?
Kendi kendilerine kaldıklarında aslında ilişkideki yaşantıları benzer şekilde düşünebiliriz. Çok ciddi bir boşluk hissi vardır onlarda. Yani bu border'da da vardır yine. Çok ciddi bir boşluk ve parçalanmış bir his var. Değersizlik algısını kimseye yöneltemediği için tıpkı bu Narkissos.
Narkisos. Evet.
Evet, teşekkür ederim. Yabancı kelimelerle aram iyi değil galiba. Narkisos'taki gibi oradaki işte o şey, o değersizlik nasıl işte etrafına yansıyorsa aynı şekilde odada kendiyle kaldığında kendine yansıtmaya başlar. Değersizlik ve boşluk hissini çokça hissederler.
Ceza zaten o kendini beğenme ve değersizlik hissetme cezası, yalnız bırakma cezası biraz.
Aynen öyle.
O yüzden de merak ettim.
Evet.
Yani anladığım kadarıyla narsistler biraz yalnız kalıyorlar. O yüzden de aslında bu soru.
Evet. Yani o dışarıya karşı eleştiri zaten bir zaman sonra çok yalnız hissettirir ona. Yani içeride hem dışarıyla eleştirmeye başlar kendini, bir yandan yüceltirken bir yandan da çok değersizleştirir.
Değersiz hissetmeye başlar.
Borderline'la da birleştiriyorsun. Bir kaygı bozukluğuna dönüştürebilir mi?
Değil aslında. Ya, bütün kişilik bozukluklarında hemen hemen kaygı söz konusu ama bir border'daki, bir OKB'deki kaygı gibi değil. Mesela border'da bir terk edilme korkusu varken ya da OKB'de bir mükemmeliyetçilik korkusu varken, narsiste daha çok kaygı değil de, yani temelde değil, kaygı yok ama şöyle kaygılanabilir, sonradan oluşan bir kaygı olabilir. Yeterince iyi miyim? İşte en iyisini yapabilecek miyim? Sunum yapacağım ama beğenilecek mi? Beğenilmediğinde tepki çok rahat. Zaten onlar kötüler. Onlar iyi değiller. Yani aslında ben değilim. Ama o ana kadarki süreçte kaygı tabii ki kendini gösterebilir.
Şöyle, şunu merak ediyorum. Sosyal çevrelerinde, aslında şu yüzden merak ediyorum. Sosyal çevrelerinde bazı örneklerle davranış biçimlerini anlatırsan, şöyle oluyor ve ailelerinde işte ikili ilişkileri kurmadan önce bir sosyal çevreye giriyorsun ve birinin narsist olduğunu anlamak nasıl bir şey olduğu için biraz böyle sosyal çevrelerinde de ailelerine de narsistler narsist midir? Aynı şekilde mi davranır?
Benzer şekilde davranırlar aslında. Yani nasıl bir arkadaş ortamında yine bir zayıf halka bulup kendime çekip işte sürekli o ışığı, aslında ışık tam olarak o ışığı sürekli yanımdaki arkadaşımdan alıyorsam evde de 5 kişilik bir aileyiz. Evde de birini çekip kenara, o ışığı ondan, o desteği ondan görürüm. Yani bu bir yancı gibi düşünelim bu ışığı. O ışık sönene kadar ondan faydalanırım ama artık o tükenmeye başladığında, eskisi kadar beni övmediğinde, eskisi kadar yanımda olmadığında, ha tamam bak senin pilin bitti, çat diye bırakır başkasını alabilir. Anlatabildim mi?
Çok iyi.
Yani birden o değer verme ve değersizleştirme aslında burada da kendini belli ediyor. Aile içinde de, arkadaş ortamında da. Arkadaş ortamında çok fazla söz hakkı vermemesi, daha çok dinleyici değil de anlatıcı tarafta olmak istemesi. Yani baskın, hep baskın karakter. Hani artık bizden de mi konuşsak? I-ı, yok, benden konuşacağız. Hep benden. Yani orada bir o baskı var.
Yani sosyal çevrede aslında sessiz kalmalarının nedeni de biraz aslında benden niye konuşulmuyor olabilir mi?
Tabii yok sayılıyorsa sessizleşir. Bu hassas narsizm demiştik ya, o hassas narsizmdeki biri eğer yok sayılıyorsa bir ortamda, direkt iletişimi kesebilir. Ortamdan uzaklaşabilir yani.
Anladım. Bir de daha önce konuştuğumuzda bir şey söylemiştin. İşte bir şeyleri konuşurken konuları bir konuşacağız. Mükemmel eş kavramı var.
Hı hı.
Mükemmel eş benim olsun gibi bir kavram.
<chuckles>
Tekrar ilişkilere dönersek bunu bir daha anlatabilir misin?
Şöyle, mükemmel istiyorlar ama yani mükemmel kavramı olmadığı için hayatta, hepimizin kusurları olduğu için onlar kendilerine bakmakta, yüzleşmekte çok sıkıntılılar. Yani ben kendimdeki kusurluluğu göremem zaten. Görürsem parçalanacağım bir narsist olarak ama etrafımda mükemmeli arayabilirim. Her insan kusurludur. O kusurlar minik minik zamanla çıkmaya başlar. Onun kusurlu olduğunu görmeye başladıkça da etrafındaki diğerleriyle kıyaslayıp o kişiyi, partnerini, bu sefer onu değersizleştirmeye başlayacak. Ama sen böyleydin, böyle yapmıyorsun, böyle davranmıyorsun gibi. Yani ona da kendini değersiz hissettirecek. Diğer geri kalan bütün manipülasyonlar, yok saymalar, eleştirel tutumlar hepsi ilişkin içinde geçerli.
Bu benim son sorumdu. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Canım terapiden bahsedebiliriz belki birazcık. Terapide nasıl kendini gösterir? Belki bu olabilir. Aslında dışarıda kendini nasıl gösteriyorsa terapide de gösteriyor öyle kendini. Yine dediğim gibi değersizliği nasıl arkadaş ortamında sana hissettiriyorsa terapide de bana hissettiriyor. Yani değersiz hissettiriyor, bilgisiz hissettiriyor. Örnek veriyorum ve çıktığında kendini sorguluyorsun. Bakışı bile. Yani bir narsisti bakışından bile tanıyabilirsin. Böyle baştan aşağı bir süzer. Kendini var ya yine tırnak içinde <laughs> çok kötü hissedersin. Çok fazla kötü hissedersin. Tedavisi tabii ki mümkün. Etrafımızda varsa etiketlemeden belki yönlendirebiliriz. Etiket çok kötü. Çünkü kendi içinde de bir boşluk hissi var. Yani yüzleşmekte çok zorlu, travmatik bir geçmişi var bir narsistin. O yüzden yönlendirebiliriz. Çalışılabilir tabii ki.
Zaten şöyle, biz bu programları yaparken asla şey yapmıyoruz. Sağlıklaştırmaya çalışmıyoruz insanları. Sadece yönlendirmeye çalışıyoruz. Tabii ki terapilerle, tedavilerle bu hastalıklar giderilecek. Çünkü ne kadar bir kalp hastasını işte hemen doktora, tansiyon hastasını doktora götürüyorsanız, psikolojik bozuklukları olanları da terapilere göndermeyi, yönlendirmeyi tercih edersek daha iyi olur. Yaftalamadan kesinlikle.
Aynen öyle. Yani bunlar çok böyle hepimizde olan konular olduğu için aslında benim de bir narsistik özelliğim var. Öz şefkatim de benim narsistik yapılanmamla alakalı. Kendimi korumam gereken bir OKB'm var. Mesela evimi temiz tutmam gibi. Hepimizde her şeyden var ama buna direkt etiket yapmayalım. Sadece bu hani hazır konuşuyorken yeri gelmişken ben de söylemiş olayım. Obsesifsin gibi, narsistsin gibi. Ya sen bir bipolar mısın gibi. Yani etiket yapmayalım. Çünkü çok daha o normal eğrinin dışında çok daha sivri bir uçtalar.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Gökçen yine sohbetin için.
Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.